Evet, bugün bana Stüdyo A B D programında eşlik edecek değerli konuğum TABA AmCham Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Sanlı. Süleyman Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Serdar Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şimdi Amerika ve Avrupa Birliği arasında yeni ticaret anlaşması, yani hem işte tarife indirimleri, karşılıklı bir takım taahhütler içeriyor. Aslında tabii Avrupa'nın hani taahhütleri özellikle Japonya ile beraber, yani bu ülkeler zaten bir resesyondan yeni yeni çıkıyorlar. Bu taahhütleri yerine getirirlerse, bu kadar sermaye çıkışına izin verirlerse hani kendi gelecekleri nasıl olur, şekillenir diye de Avrupa'da, Japonya'da da konuşuluyor. Onu da ek bilgi olarak ileterek siz acaba nasıl değerlendirdiniz? Ön plana çıkan acaba gündem maddeleri neydi bu anlaşmada?
Serdar Bey, bu <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri Avrupa Birliği e, ticaret e, anlaşması karşılıklı e, ve ticareti balanse edecek anlaşma e, noktasında Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle e, tüm aşağı yukarı birçok taleplerinin karşılandığı gözlemleniyor. Keza Avrupa Birliği'nin de karşı talepleri var ama daha çok özellikle Amerika Birleşik Devletleri menşeli sanayi ürünlerinin Avrupa Birliği pazarına vergisiz girmesi, bunun yanı sıra eş zamanlı olarak tarım ürünleri, süt ürünleri, balıkçılık ürünlerinde de dolaşıma girmesine müsaade edilmesi, çünkü geçmişten gelen özellikle Fransa'nın tarım ürünleri noktasındaki şerhiyle bu konuda zorlanmalar yaşıyorlardı. Keza dijital platformlara dijital vergi konulmayacağına dair taahhütler alınması, bunun yanı sıra altı yüz milyar dolar seviyesinde Avrupa Birliği menşeli şirketlerin Amerika Birleşik Devletleri'nin yeniden sanayileşmesinde <clears throat> sermaye girişiyle Amerika'da yatırıma e, girme taahhüdü. Bunun yanı sıra iki bin yirmi sekize kadar yedi yüz elli milyar dolar seviyesinde Amerika Birleşik Devletleri'nden petrol, L N G ve nükleer enerji başlıkları adı altında toplam bir alım taahhüdü, kırk milyar dolarlık çip alım taahhüdü, e, bu Amerika Birleşik Devletleri'nin talepleri. Bunun yanı sıra aynı zamanda e, Amerika'nın ve Amerika şirketlerin bu karbon ayak izi konusundaki endişelerini giderecek uygulamalar. Aslında bunun sonucu Türkiye'ye de yarar. Çünkü bu noktada ciddi bir baskı vardı ihracatçı sanayicilerimizin üstünde. Yani sınırda karbon vergisi konusu e, erteleneceğini öngörüyoruz bu anlamda. Bu Türk şirketlerimizi de etkiler. Avrupa Birliği ise e, bunda en azından bir öngörülebilir bir ticaret anlaşmasıyla tavan sınırı yüzde on beş olan demir çelik sektörlerinde tavan sınırı yüzde on beş belirlendi. Otomotiv ve yan sanayi ürünlerindeki Avrupa'nın en önemli kalemleri otomotiv. E, bu anlamda da bunun e, sınırlandırılması ve muafiyetler tanınması e, bazı alanlarda gündeme geldi. Bu tabii Avrupa Birliği'nin özellikle Savunma sanayi noktasında da taahhütleri var. E, Amerika Birleşik Devletleri'nden daha fazla savunma sanayi ürünü alarak NATO e, şeyinin de e, işbirliğinde pekiştirilmesi noktasında. Aslında bu önümüzdeki yirmi yılı, yirmi beş yılı şekillendirecek, transatlantikte konflikte yol açmayacak ve tam bir işbirliğini sağlayacak ve sürdürülebilir bir anlaşma olarak gözüküyor. E, ve bundan sonra artık konu e, Indo-Pasifik'e, yani Asya Pasifik'e kayacak. Aslında transatlantik ittifakı arasında ticari anlaşmazlıklar bununla çözüm bulmuş vaziyette Amerika tarafından. Avrupa Birliği İngiltere'den sonra, Japonya'dan sonra bu anlaşmaları imza attı. Tabii ki Japon ve Avrupa Birliği menşeli şirketlerin Amerika'da yeniden sanayileşme, endüstrileşme hamlesinde yer alacak olması sermaye çıkışından daha ziyade Amerika Birleşik Devletleri'ndeki büyüyecek üretim gücünde Avrupalı ve Japon ortaklarla daha fazla e, Amerika pazarında ve e, oranın e, ekonomisinde yer alacak olması aslında iki tarafında çıkarına olan bir husus. E, bu anlamda Amerika Birleşik Devletleri de ileride tedarik zinciri şoklarına uğramayacak adımlarını atmaya başladığını ifade edebiliriz yani. E, bunun yanı sıra baktığımızda e, Hindistan'a da benzeri bir şey oldu ama Hindistan bir anda yüzde yirmi beşlik ilave gümrük vergisi yüzde elliye çıkarıldı biliyorsunuz. Sebebi Rus petrolüne erişimi kısıtlanmaması, daha da arttırması enerji talebini ve de Amerikalı tarım şirketlerine e, süt ürünleri, tarım ürünleri ve denizcilik ürünlerinde pazara erişim noktasında gerekli açılımı yapmaması olarak gösterdi Amerika Birleşik Devletleri yönetimi. Dikkat ederseniz aşağı yukarı tüm ticaret anlaşmalarında Amerikan tarım ve su, su ürünleri mutlaka e, masada öncelikli maddeler haline gelebiliyor.
Evet, şimdi yani dile getirdiğiniz gibi yani Japonya'da ve Avrupa'nın işte Amerika'da e, yapacağı, yapmayı planladığı yatırımlar ama tabii hani Amerika'da bu insan gücü var mı? Kalifiye insan gücü özellikle hani Çin'le Hindistan'la kıyasladığımız zaman işte hani yazılım, gelişim kontrol vesaire tarafına yani orada e, çok fazla sayıda üniversite bu konuya ilişkin ve yetişmiş insan gücü var. Yani işte bu muhteşem yedilide bahsettiğimiz şirketlerin e, üretimi uzak doğuya kaydırırken e, aldığı kıstaslardan bir tanesi de oradaki insan kaynağının beşeri sermayenin daha yüksek olması. Yoksa hani Amerika'da hane halkının zaten hani durumunu işte göçmenler olmasa çoğu hizmet sektörünün vesaire de ayakta kalamayacağı şeklinde görmek, ölçmek mümkün. Dolayısıyla bu hani Meksika'ya da mesela gönderilen posta paketlerini geçici olarak durdurduğu gibi yani çok normal e, devam eden ve uzun zamanda oluşmuş dengeleri böyle e, bozmaya, tamamen ortadan kaldırmaya yönelik Trump'ın e, girişimleri var ama hani bu oluşacak yeni denge acaba ne kadar herkesi tatmin edecek? O da ayrı bir soru herhalde, değil mi?
Şimdi tabii ki bugün konuştuğumuz hani bu hale nasıl gelindi? Esasında bin dokuz yüz kırk altı yılında Truman Doktrini, o dönemin başkanı Truman Doktrini ve Marshall yardımlarıyla Dünya Savaşı sonrası Avrupa'nın e, ihdas edilmesi ve üretim gücünün yeniden ayağa kaldırılması, benzeri bir şekilde e, Japonya'nın ve benzeri ülkelerinde bu projeler kapsamına alınmış olması. Ama burada bir ticari balans kayboldu. Çünkü e, Amerika Birleşik Devletleri ticaret fazlası verdiği bu ülkelere ticaret açığı vermeye başladı. Ve bu libere ticaret Amerikan çıkarlarına ters düşmeye başladı. Aslında bu noktada hani e, dünyada malların serbest dolaşımı, hizmetlerin serbest dolaşımı noktasında malların serbest dolaşımı artık bu kapsamda özellikle uzak doğuya, emek yoğun sektörlerin taşınması, Avrupalı ve Amerikalı şirketlerin taşınmasıyla birlikte bu balans farklı bir noktaya gitti. Know-how sağlandı ama ortaya çok farklı bir devlet kapitalizmi modeli çıktı. Yani iki bin ikide Dünya Ticaret Örgütü'ne Çin hiçbir koşulsuz bir şekilde kabul edildi. Kotalar kaldırıldı ama ondan sonra öne alınamayacak bir şekilde devlet kapitalizmi ve sübvansiyon modeliyle, biliyorsunuz G yedide en fazla sübvansiyon veren ülke Çin. E, sanayicisine, ihracatçısına. E, hiçbir liberal ekonomide bir liberal şirketin rekabet edemeyeceği şekilde bir e, devlet kapitalizmi modeliyle mücadele. Aynı zamanda kur politikaları da bunu destekledi ve besledi. Şimdi burada Amerika Birleşik Devletleri aslında tüm e, duvarlarındaki delikleri sıvıyor diyebiliriz. Ne anlamda? Şimdi burada karşılıklı balanse ticarette konulan vergi oranları aslında yapılan dış ticaret açığıyla doğru orantılı, yarısı nispetinde vergiler koydular. Sonrasında bunu müzakereye açık tuttular. Müzakereye gelenlerle müzakere ettiler. İstediklerini alamadıkları noktasında da bazı ülkelerde vergiler yükseltildi. Hindistan örneğinde olduğu gibi. Tabii ki e, bu bahsettiğiniz Meksika postası sadece Meksika postasını ilgilendirmiyor. Dünyadaki bütün posta ve hızlı kargo şirketlerini ilgilendiriyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ndeki de minimis tabir ettiğimiz tarife oranı, daha doğrusu muafiyet limiti sekiz yüz dolardı ve bu Amerika'da e-ticarete e, yabancı şirketlerin, özellikle Çin'in e, sekiz yüz dolar limit üzerinden inanılmaz bir ticaret geliştirmesine yol açtı. Bu anlamda e, birçok büyük e, platformlar doğdu. Çin'de üretilip doğrudan e, China Post ve Amerikan U S P S imkanlarıyla adrese teslimler neredeyse Amerika'nın içinden içine postadan daha ucuza geldi. Yani dahili posta bile daha pahalıydı. E, burada da tabii limiti sekiz yüz dolardan yüz dolara çekince aslında oradaki bir hızlı kargo ve e-ticaretteki açığı da kapattıklarını düşünüyorum. Tabii orada da bu model değiştirecek. Bu ticaret bitmez. Daha önce paketler halinde giden Siparişe göre giden ürünler artık e, bütün dünyadaki tedarikçiler Amerika'da depo kuracaklar. Oraya indirip ithalat yapacaklar. Ardından oradan dağıtıma girecekler. Bu böyle gözüküyor. Limitler, stoklar, Amerikalıların alışkanlıkları, teslim şekilleri falan burada başat faktör olarak görecek. Evet, dünyadaki düzen değişiyor. Yani pandemiden sonra aslında yüzyılın ikinci çeyreğine doğru giderken, iki bin yirmi beşteyiz, ilk çeyreği bitirmek üzereyiz. İkinci çeyreğe doğru yol alırken daha bir e, gümrük duvarlarının yükseldiği, ticaretin kolaylaşmadığı, zorlaştığı, teknolojinin ilerlediği ama ticaretin ve üretmenin de aynı zamanda zorlaştığı zamanlara doğru yol açıyoruz. E, yoğun emek gücü dediniz. Evet, o konuda tartışmalar var zaten ama genelde Amerika Birleşik Devletleri'nde düşünülen yatırımlar tam otomasyonlu yatırımlara yönelmiş vaziyette. Yoksa çok yoğun emek sektörler Amerika'nın serbest ticaret anlaşması olan kıyıdaş ülkelerde kendi coğrafyasına yakın, etkisine yakın ülkelere kaydırma politikaları da zaman içerisinde olacaktır. Keza tarife gelirlerine baktığımızda yüzde, yani tarife ortalamaları yüzde on üç nokta altı, yüzde altılar, pardon, yüzde üç nokta altıdan yüzde on altılar seviyesine geldi Amerika'nın uyguladığı vergi ortalaması. Bu bin dokuz yüz otuzlardaki Smoot-Hawley'den beri ilk defa bu kadar yüksek. Hatta gümrükteki tarife gelirleri Amerika'nın dahili vergilerini, daha, yani Amerikan hazinesine giriş noktasında çok daha yüksek meblağlar tutacak gibi gözüküyor. Pek yakında tarife muafiyetleri, vergi muafiyetleri ve benzer hususlarla yeri geldiğinde arazi tahsisleriyle bu sefer dünyadaki önemli üreticileri kendi topraklarına çekmek için yatırım teşvik paketleri açıklanacaktır. Zaten biz de TABEMÇEM olarak bunları on eyaletteki temsilciliklerimizle yakından irdeliyor ve izliyor olacağız. Yani bu, bu noktada da özellikle e, lokalleşerek globalleşmeyi arayan Türk şirketlerimizi de bu anlamda bu eyaletlerde neler yapabiliriz? Amerikan finans imkanlarıyla nasıl üretimlerini ve pazarlarını geliştirebilirler noktasında çalışmalar yürütüyoruz.
Evet Süleyman Bey, şimdi yani gözlemlenen şu, yani Çin tabii uzun yıllardan beri Amerika'ya karşı verdiği e, ticaret fazlasıyla, yani yarattığı ekstra geliri işte dünyadaki e, hemen hemen girebileceği her yere, işte havalimanını, liman işletmesi, otoyol vesaire, yani Afrika'yı büyük ölçüde ele geçirip şimdi Amerika'ya da, Latin Amerika'ya da el atması, hani Amerika'nın herhalde ben bunu oraya bir müdahil olmam gerekiyor. Hani bu kadar da dibime gelmesinler. Yani Meksika dahil olmak üzere çoğu Güney Amerika ülkesindeki işte maden çıkarma e, lisanslarını vesaire bile Çin'in e, saldırdığını tabiri caizse görüyoruz. Ama yani sanki böyle bir adı konmamış, hani Afrika'yı Çin'e bırakalım, Latin Amerika bizde kalsın gibi de bir süreç sanki işliyor gibi. Siz acaba nasıl değerlendirirsiniz iş dünyasında?
Ben sizinle aynı fikirde değilim. Afrika pazarında çok yakında Türk-Amerikan ortaklığı güzel işlerin yapıldığını gör, göreceğimizi ümit ediyorum. Ee, Afrika şu anda dünyanın yani bu yüzyılda en önemli kıtalarının başında gelecek. Oradaki tüketim gücü günden güne artıyor. Nüfus hareketli ve sürekli yenilenen bir nüfusu var. Bu anlamda dinamik. Kaynakları var. Ee, yıllardır işte özellikle Avrupalıların ve e, Lübnanlıların e, şey yaptığı ve son zamanlarda Çin'in, Rusya'nın ve Hindistan'ın olduğu coğrafyada Türkiye'nin etki gücüyle Amerikan sermaye ve teknoloji gücü birleşirse şaşırmayın yani. Latin Amerika'ya gelince evet kıtada çok yani orada lojistik kanalları, çünkü orada bir Panama gerçeği var. Şimdi biliyorsunuz Kolombiya'da da şey açılmaya çalışıldı bir e, kanal ama yarıda kaldı. E, bu anlamda tabii nerede ne kim etkileşecek bu şekilde, çünkü lojistik tek başına lojistik değildir. Aslında lojistik aynı zamanda süper güç olmanın en önemli formülüdür Serdar Bey. Yani süper güç nedir derseniz, süper güç demek aslında nükleer silahınız olması sizi süper güç yapmaz e, tek başına. Ekonominizin güçlü olması yapmaz. Ama yirmi bin tam teçhizatlı piyadeyi dünyanın herhangi bir noktasına yirmi dört saat içinde indirebiliyorsanız süper güçsünüzdür. Bunun da sırrı lojistiktir. O yüzden, o yüzden bu lojistik hamlelerinde ve Çin'in e, tek kuşak tek yol, aslında o beş kuşak beş yol projesi e, ket vurulması veya yayılmasının önlenmesi noktasında e, bir e, karşı şey var, tepki var. Çünkü burada baktığımızda bu projelere katılan Afrikalı ülkelerin, Balkan ülkelerinin, Kafkas ülkelerinin veya benzeri ülkelerde de e, ta Hint denizinden başlayan, Sri Lanka'dan başlayan, sonra başka ülkelere sıçrayan, Afrika'da birçok ülkeye sıçrayan hadiselerde evet e, önce finanse ediliyor, önemli e, limanlar, önemli hava meydanları falan, sonrasında borçlandırılıyor, sonrasında da gelinip kalınıyor. Şimdi aynı durum Okyanusya ülkeleri içinde geçerliydi. Geçtiğimiz dönem, bu sadece Başkan Trump'ın politikası diye zannediliyor, değil. Başkan Biden'ın döneminde de mesela Okyanusya'daki, yani Pasifik'teki e, ada ülkelerinde de Çin polis merkezleri, Çin yatırımlarını e, engelleyecek faktörler e, gelişmişti. Bundan sonra Transatlantik'te aslında bu anlaşmalar bittikten sonra esas mesele Indo-Pasifik'te olacaktır. Yani Asya Pasifik'te. Çünkü ekonominin, e, savunma sanayinin gelişeceği, edeceği, orada da konfliktler yaşanabilir. Aslında e, yaşanıyor da zaman zaman ama çok gündeme girmiyor. E, bölgemizdeki e, bu özellikle Karadeniz'de Rusya'nın Ukrayna'yı işgali, işte bir Orta Doğu'daki e, ağır ve kanlı ve artık neredeyse soykırıma varan konular, e, bu anlamda bunu kınıyorum. E, onu da belirtmiş olayım. E, Bu noktada bölgemizdeki bu hadiselerin bir an evvel nihayetlendirilip Asya Pasifik'e dikkat kaydırılması durumu söz konusu. Çünkü esas meseleler orada olacaktır.
Evet, dile getirdiğiniz gibi yani işte en herhalde genele yansıyan Çin-Tayvan arasındaki e, sürtüşme, hani sıcak bir e, hal alır mı orası, onları takip ediyor olacağız. Peki bu ilk ortaya çıktığı zaman e, Trump yönetiminin e, yapmaya çalıştığı eylem planı, şimdi o tarafta hani Çin'den, Hindistan'dan buraya, Türkiye'ye bir hani üretim tarafında e, aktarma söz konusu olabilir mi? Hani bizim hem işte e, lojistik olarak dünyaya işte birkaç saat içerisinde çoğu lokasyona gidebiliyor olmamız, hem daha düşük tarife oranı e, ile e, bakıldığı zaman Amerika tarafından görülmemiz. E, bu tarafta acaba bir gelişme var mı söz edebileceğiniz?
Tabii ki Türkiye'ye yönelik ilgiler artacaktır. Çünkü Türkiye'ye yönelik, Türkiye'nin gümrük birliğine taraf olması, Avrupa Birliği'ne özellikle sanayi mallarında sıfır vergiyle üretilip gidiyor olması, hızlı lojistik imkanı, çok çabuk Türkiye inanılmaz bir kara nakliye filosuna ve ciddi bir deniz lojistik imkanlarına sahip. Akdeniz'in e, önemli bir noktasındayız aynı zamanda. Karadeniz'i de e, çok önemli bir şekilde e, ticaretten yönetebilecek kapasitemiz var her anlamda. E, tabii ki yabancı şirketlerin Türkiye ilgisi olur. Ancak e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yüzde on beşlik tarife uyguladığı ülkeler arasındayız. Aslında o yüzde on beşlik tarife sadece bize değil, dost ve müttefik tanımladığı her ülkeye uyguladığı tarife oldu. Japonya, Güney Kore, işte Norveç gibi ülke, İsrail, yani dost müttefik ülke tanımladığı her ülkeye aşağı yukarı yüzde on beşlik tarife uyguladı. Diğer ülkelere daha yüksek tarifelerde bulundurdular. Bu kapsamda özellikle Türkiye'deki müteşebbisleri şimdi bu ülkelere uygulanan tarifelerden sonra bu konu orada kalmaz sadece. İçinde ne kadar Uzak Doğu, Çin komponenti var diye sorgulamalar ileride başlar. Onu da söyleyeyim. Yani ben işte şunları getirdim, burada birleştirdim, gönderdim, işte Türk menşeyle gönderdim gibi düşünceye de kapılınmasın. Bu anlamda özellikle bu tarz gelen iş tekliflerinde iş dünyamızın ileriki adımlarını e, iyi hesaplamaları lazım. Çünkü sonrasında mutlak surette e, şirket bazlı da e, işbirliği e, noktasında, dumping noktasında şeyler olacak. Mesela alüminyumda o oldu. Alüminyum şirketlerinde şirket bazlı dumpingler konuldu. E, bu daha çok biraz daha kılcal damarlara doğru inecek gibi duruyor. Yani şimdi ülke bazlı, sonrasında artık şirketler bazlı tetkikler ve incelemeler devam edecek. Yani bu konu aslında dünyada serbest ticaretin gittikçe zorlaştığı ki bizim Amerikan Ticaret Odası tamamen liberal ticareti savunur.
E, ülkelerin rahatlıkla birbiriyle serbest ticaretini savunur ama e, bu izlediğimiz yüksek gümrük duvarları, her ülkenin birbirine duvarlar örmesi çok hayra alamet değil. Yani e, malların serbest dolaşımı noktasında ve istihdamın gelişmesi noktasında, liberalizmin gelişmesi noktasında sıkıntılar var. Kapitalizmle liberalizmi birbirine karıştırmamak lazım. Liberalizmi bizim yaşatmamız gerekiyor. Serbest ticareti, rekabetçi ticareti. Yoksa kapitalizm buyurun işte. Çin'de devlet kapitalizmi uyguluyor. Hangi şirket bununla mücadele edebilir? E de edilemiyor zaten sübvansiyonlarla. Dünya Ticaret Örgütü tam artık yeni yüzyılda hizmet ticaretini, dijital ticareti, işte efendime söyleyeyim neler, bunların konsolide edilmesi lazım noktasında ilerlemeler beklerken normal serbest ticaret de artık dünyada bütün ülkelerin dediğim gibi birbirlerine yüksek gümrük vergileri koyması nedeniyle dikkat ederseniz de özellikle pandemiden sonra da dünyada da bir enflasyonist fırtına yarattı.
Doğru.
Ülkelerin çoğunda enflasyonun gerçek sebebi gümrük duvarlarıdır.
Evet.
Bunun da etki analizinin doğru yapılması gerekiyor.
Kesinlikle. Süleyman Bey, teşekkür ediyoruz değerli katılımınız için. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet, TABA AmCham Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Sanlı'yı ağırladık. Stüdyo A B D'de böylece programın sonuna geldik. Reklamlardan sonra Ekotürk'te yayınımız devam edecek.